İşte buradasın. Evet arkadaşlar, rüzgarlı ama serin bir İstanbul gününden herkese merhabalar. Yine yolculuğumuz başlıyor birazdan. Aracımızı takacağız. Karavanı arkamıza takacağız. Sonra İstanbul'dan Çeşme'ye doğru, Eski Foça, Çeşme, Alaçatı, oradan Fethiye'ye kadar inmeyi düşünüyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz. Şimdi aracımızı bir bağlayalım. Evet arkadaşlar, hazırız. O zaman yola çıkalım. İzmir'de görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda Eskihisar, İDO Eskihisar iskelesine geldik. Buradan karavanımızı bindireceğiz. İnşallah karavanın bir yeri sürtmez binerken. İlk defa bindireceğiz karavanı. Bakalım nasıl olacak.
İneyim mi istersen?
Yok ya, sürtmez ya, yeri düzgün. Aynen. Şöyle yere doğru bakalım.
Bizim arka taraf sürter mi acaba? Arka ayaklarımız biraz düşük de.
Yok, bakıyorum şimdi.
En arka abi, en arka.
Yok. Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Sürtmez, sürtmez, devam et.
İyi, sürtmüyormuş.
Devam et, tamam.
Otobüsün arkası mı?
Evet.
Lan keşke az daha öne alsaydık. Kötü yerde kaldı. Neyse şuradan fotoğraf falan alırız tepeden. Evet değerli arkadaşlar. Karavanımızı Eskihisar'dan İdo'ya bindirdik. Gidiş dönüş otomobil karavan ikisi beraber 490 lira ödedik. HGS'den kesmiyor. Ya nakit ya kredi kartı kabul ediyor. Osman Gazi Köprüsü'nden geçmek isterseniz 3. sınıf olarak kestiğinden dolayı 370 liraya geçiyorsunuz sadece köprüyü. Yani Eskihisar'dan şeye geçmek daha mantıklı bizce. Yalova'ya. Oradan sonra tekrar otobana girip devam ederseniz 520 liraya İzmir'e varmış olursunuz. 2023 Ağustos fiyatı. Bakalım buradan çıktıktan sonra neler yapacağız, nasıl gideceğiz? Macera bizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi İzmir'e 200 kilometre kaldı. Gece saat 1 sularındayız. Burası oksijen dedikleri otoyoldaki oksijen dedikleri şey dinlenme testleri. Sıkıntımız yok. Yol gayet güzel. İzmir otoyolu. İlk defa geldim. Daha önce Karacabey'den gidiyordum. Güzel, tavsiye ederim. Herhangi bir sorun yok. Karavanla bayağı rahat gidiliyor yani. Çok rampalık bir yer değil. Şimdi uykumuz geldi. Uyuyalım. Ya da bir sabah olsun. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Karar vereceğiz. İyi geceler. Sabah görüşürüz.
Sabah uyandık 9 gibi. Şimdi istikametimiz İzmir. Daha Kırkağaç tarafındayız. Herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet zinde uyandık. Aracımızda bir sıkıntı yok, çok şükür. Sadece dün akşam İstanbul'dan çıkmadan karavanımızın lastiği yerinden çıktı. Yandaki lastiği yoldaki arkadaşlar, sürücüler sağ olsun uyarıda bulundu. Kenara çekip onu yerine taktık. Şimdilik bantladık. Ondan sonra kamp yerine gidince ona bir silikon falan yapacağım. Bu şekil sağlamlaştıracağız. Evet arkadaşlar, Eski Foça Çakmak Koyu'ndayız. Koyda çok fazla sayıda deniz anası mevcut. Ondan dolayı fazla denizle haşır neşir olamadık. Yalnız su çok güzel. Sıcaklığı, ondan sonra temizliği falan. Ama bunun dışında dediğimiz gibi deniz anası mevzusu insanları burada oturmaya, denize girmemeye yönlendiriyor. Bundan dolayı bugün buradayız. Karavanımızı park ettik. Aşağıda ücretsiz yer var. Bütün karavanlar durdu. Size orayı da çekeceğim. Onun dışında her şey güzel. Yolunda. Bakalım.
Evet. Gün batımındayız. Bugün akşam da böyle oldu. Bakalım yarın akşam Kerim. Şu an Alaçatı tarafındayız. Alaçatı'ya otobandan girdik. Şimdi şu Pehlivanoğlu'nun önüne park ettik. Eşim Migros'tan alışveriş yapıyor. Yan tarafta yine A101 Şok falan vesaire marketler var. Burada bir kamping var. Salaş Kamping diye. Orayla konuştuk. Çocuktan ücret almıyorlar. 800 liraymış günlük. Bana uygun geldi yani buraya göre. Ama denize biraz uzak. Yorumları falan iyiymiş. Şimdi bir bakalım, gideceğiz. Bir şöyle bir içine bakarız. Şey yaparız. Eğer hani yorumları güzel şeyde Google'da. Diyelim ki eşim de beğenirse bir 2-3 gün buradayız. Buradan sonra bakarız. Yine kampingden videolar atarım. Görüşürüz kampingde. Evet, Ayazma denilen yerdeyiz. İzmir Çeşme Ovacık Mahallesi'ne bağlı Ayazma sahilindeyiz. Buraya araçla, karavanla gelmek şöyle yolu pek iyi değil. İki araç yan yana zor geçiyor. Ondan sonra rampa çıkıyorsunuz. Ufak bir rampa var. Sonra bir daha rampa iniyorsunuz. Onun dışında gördüğünüz üzere karavanlar var ileride. İki aşamadan oluşuyor orası. Birisi kumun yoğun olduğu yer. Biri de kumun az olduğu yer. Benim arabam 4x4 olmadığı için arabama güvenemedim. Kumun yoğun olduğu yer şu ilk başlangıç yeri. Oraya şey yapamadım. Direkt şu karşıdan bayrağın olduğu yerde yol var. Yoldan geldim. Şurada duruyor uzakta yeşilliklerin orada. Yine çekeceğim videosunu. Deniz muhteşem. Ufak taşlıkları var girerken. Burada yok ama ilerlerde bizim girdiğimiz yerde. Gayet güzel, temiz. Bugün deniz güzel. Ama ilk geldiğimiz gün biraz soğuktu. Ya da bugün biz çok sıcakladık. Ondan geliyor, öyle geliyor olabilir ama Alaçatı'da helal. Alaçatı'da Ilıca mıydı gittiğimiz yer?
Evet.
Ilıca plajı var. Orada acayip,
Ilıca plajı Alaçatı değil mi?
evet, dün orada girdik. Ilıca plajından. Ilıca plajı çok dalgalıydı. Fakat su aynı böyle çok temizdi. Aşırı derecede bir de sıcaktı. Banyo yapılacak su gibiydi yani neredeyse.
Güzel de yani tavsiye ederiz. Çeşme'nin koyları güzel. İleride Delikli Koy varmış. Oraya da gidebilirsiniz. Ve burada şöyle bir güzellik var. Burada yerleşim yeri yok. Ondan dolayı gidip gelmesi zor. Zor olduğu için de kalabalık olmuyor. Temiz kalıyor yani. Çöp konteyneri var fakat su yok. <clears throat> Su, elektrik denilen bir şey yok. Çünkü burası resmi kamping değil. Sadece karavanların gelip keşfettiği bir yer burası. İşte buradan başlıyor. Sonu burası yani. Başlangıç yeri bayrağın olduğu yer. Bayraktan iyi geliyorsunuz. Güzel. Tavsiye ederiz.
3 ay kaldım teknede. Sen benim fotoğraflarımı görmedin.
Evet, şu an Çeşme'deyiz. Çeşme'nin sahilindeyiz. Bir yanda pazar gibi kurulmuş şöyle. Takı pazarları, bir yanda tekneler. Çok kalabalık. Buradan.
Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's the hurry? Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life.
The world's a little blurry, or maybe it's my eyes. Friends I've had to bury, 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 bury. Keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause I might break. If you're gonna die, not by mistake.
Evet. Ayazma, Çeşme, Ovacık Ayazma plajındaki son günümüz bugündü. Toplandık. Buradan çıkıyoruz. Yaklaşık 300 kilometre yolumuz var. Bodrum'a gidiyoruz. Ela'nın <laughs> isteği var. Bodrum. Biz Fethiye'ye gidelim dedik eşimle. Ama tabii kızımız ne diyorsa o. Bodrum diyorsa Bodrum, o kadar. Şimdi
Efendim diye içeride.
Bodrum'a gidiyoruz hep beraber. Tamam, biliyorsan sıkıntı yok. Şöyle bağlayalım karavanımızı. Yakıtımızı alalım. Yavaş yavaş yolumuza bakalım. Muhtemelen Bodrum'da kamping bulabilirsek kampinge gireceğiz.
Evet. Bir şey kontrolü yapalım. Stop kontrolü yapalım. Evet arkadaşlar, Bodrum Bitez'deyiz. Bodrum Bitez'in denizi muhteşem. Karavancılar genellikle ücretsiz olarak ileride arkamda gördüğünüz gibi koya doğru, yani deniz kenarına doğru park ediyorlar. Muhtemelen orada su da var. Gördük, duş alma yeri falan vardı. Biz de geçici olarak buraya konakladık. Çünkü biz burada otele gitmiştik. 2-3 gün otelde kaldık. Onun dışında Bitez'de hava çok sıcak. Her şey güzel. Sorunsuz, sıkıntısız. Kampımızı tamamladık. Buradan önce Turgut Reis'teydik. Özel kamping alandaydık. Şimdi de kampımızı tamamladık. Buradan İstanbul'a doğru birazdan yola çıkacağız. Kızımla beraber ailecek yola çıkacağız. Annesi de karavanı temizliyor şu an. Herhangi bir sorunumuz yok. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. Bodrum'dan iyi akşamlar.
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Yeah. 'Cause I know I don't understand just how your love can do it, no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's Got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, look at what you did to me. Fitted shoes don't even need to buy a new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart gets when I'm with you. But I still don't understand just how you look and do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love.
Young Hov, y'all know when the flow is loco. Young B in the ROC. Uh-oh, OG, big homie, the one and only. Stick bony, but the pockets is fat like Tony. Soprano, the rock handle like Van Exel. I shake bonies, man, you can't get next to. Genuine article, I do not sing though. I sling though, if anything, I bling yo. Star like Ringo, war like a Green Beret. Crazy, bring your whole set. Crazy in the range, crazy in the range. They can't figure 'em out, they like, hey, is he insane? Yes, sir, I'm cut from a different cloth. My texture is the best firm chinchilla. I've been iller than chain smokers. How you think I got the name over? I've been realer, the game's over. Fall back young, ever since I made the change over to flip phone, the game.
Evet arkadaşlar, İstanbul yolculuğumuz akşam saatlerinde Bodrum'dan çıkarak başladı. Bir iki yerde durduktan sonra Savaştepe Oksijen Savaştepe Petrol İstasyonu'nda mola verdik. Bizimkilerin artık dayanacak dermanı kalmadı, ille uyuyalım dediler. Ben de karavanın arka ayaklarını indirdim. Park haline aldım. Şu şekil. Biraz uyuduktan sonra sabah kalkıp yolumuza devam ederiz. Buradan İstanbul yaklaşık 300 kilometre. Yaklaşık 400 kilometre falan, 350-400 yol geldik. Çok güzel geldik. Herhangi bir sorun yok. Aracımız Toyota Verso. Yaklaşık 11 litre mazot harcadı, yakıt harcadı. 100 kilometrede. Onun dışında bir sorunumuz yok. Çok şükür.